Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sabit'te. Abi çok mutluyum. Böyle bir giriş yapmayacaktım normalde. Böyle hepinize merhaba arkadaşlar diye yapacaktım ya da farklı bir giriş yapacaktım. Ama çok mutlu olduğum için çok hızlı bir giriş yaptım. Ee, arkadaşlar öncelikle sanırım artık edit yapabileceğim. Bu bir. İkincisi on beş dakikadan uzun video çekebiliyorum. Üçüncüsü ise kayıtlar oluyor abicim. Çok mutluyum. Kayıtlar çok sorunsuz şu anda. Sıkıntılarımız olmuştu. O zaman abicim artık uzatabiliriz videoları. <laughs> Neyse çok uzatmayacağım yine de bir sola girelim. Bu mutluluğumuz artsın be. Bu arada fe-, şey kamerası yapacaktım. Mouse cam. Olmadı. Canımız sağ olsun.
Bu ha?
Bak bu videoda tekrardan bir şey bir açıklama yapmak istiyorum.
Neyi başaramadık?
Bir arkadaşımız demiş ki abi G T A beş çek ne olur demiş. Ee, çekerim. Yani çektim aslında. Ekran kaymış böyle mesela bak C, bakın burada CraftRise'ın C'si düz ya, tam tersi olmuş. Mesela her şey tam tersi olmuş, okunmuyor yazılar. Mesela Morin değil Newrom yazıyor. Tam tersi. Yani böyle o videoyu atsam aslında görüntüleme kazandırmışım. Yani dünyanın en komik videosu diye atsaydım. Ee, bu arada arkadaşlar video fikirlerinizi yazın. Bakın arkadaşı e, çok beğendim abi böyle bir şey demesini. Yani bu tür videolar için söyleyin. En kısa sürede arkadaşlar çekeceğim. Yani illaki çekerim. Bu arada montaj da yapmaya çalıştım. Olmadıysa abi artık. Ya videoyu yollarım normal. Bre. Bak bak. Gel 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 artist. <laughs> Hop so. Kır kır kır. Easy fish oil. Oğlum adamı çok kolay indirdik ya. Hakikaten tekte gitti adam. Aga be. Orada altın elma aldım zırh çekmeden de neyse ki çekmeye e, yetti. Sizce? Sizce? Düşmedim. <laughs> Çok iyiydi. Hop.
Bu arada arkadaşlar facecam açmamı istiyorsanız yani like atıp abone olun yani abicim, desteklerinizi bekliyorum. Burada boşuna yani şey yapmayalım, video çekmeyelim ya, bir karşılığı olsun. <laughs> Yaparsınız abi, zor bir şey değil ya. Abone tuşuna basın sadece. Bitti. Zilleri açmayı istiyorsanız açın abicim zili. Yani açın diye diretmiyorum. Açabilirsiniz zili. Size kalmış. Bir de like tuşuna basarsanız abi e, videolarda yani Aras çok mutlu olur. Hatta öğrenciyim abi. Yani beni mutlu etmiş olursun. Bunları yaparsan. Ben, ben de senin iyiliğini düşünüyorum kankim. Yani ben de sizin iyiliğinizi düşünüyorum arkadaşlar her zaman. Ee, elimden geldiğince iyi videolar göndermeye çalışıyorum. Abicim bir desteksiz kalmasın siz bence yani desteksiz olmasın abicim videolarım. Arkadaşlar bu arada montaj için çok sabırsızım. İlk kez montaj yapacağım. Ee, bakalım güncellemeler ve tuzaklar böyle miydi?
Ne bileyim abi.
Ya texture pack değiştirmiş olabilir.
Fast life, fast life rally.
Yani benim şu andaki texture pack'im onu değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Bu arada Emir Aras'ı da hemen şey yapayım mı abi? Emir Aras dostlar kanal kurdu mu bilmiyorum ama Emir Aras diye de bir çocuk var. Göz atın der, göz atın derim yani. İşte bir TikTok falan var ya, varmış. Haritayı bozdum. Yani bir bak bakmanızı öneririm abi. Sevdiğim bir arkadaşım sınıftan. Minecraft falan gireriz. Yani öyle takılıyoruz. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar eğer onunla video atmamı istiyorsanız bir herhangi bir craftrise da biliyor, oynuyor. craftrise videosu veya adam bana rekt attı, çok sinir oldum ya. Veya normal e, bizim bir, bir survival kurarız S M P gibi. Ee, orada da işte işte yap ya da Creative'da yapılar yaparız işte abi. Yapı kapışması falan çekeriz. Ya abi çok çok saçma, çok önemli öneri var. Emir'e bir sorarım. Kanka işte ee, benim kanalda şey yapmak ister misin? İşte videolara çıkmak ister misin? Kabul ederse sizin de kararınızı alır. Videoları çıkartırım. Bu arada arkadaşlar katıl seçeneği yok yani. O nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ama çok önemli bir şey değil abi benim için katıl. Yani amacım sizden para sömürmek falan değil. Ya zaten sonuçta öğrenciyim abi. Ee, böyle evin kirası yok, bir şey yok. Babam ödüyor sonuçta yani evin kirasını. Ama koyabilirsem koyarım yani gönlünüzden gelirse yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Discord adresimi de söyleyeceğim abi, artık bir Discord adresimiz olacak. Ee, ama Discord adresinde dostlar çok kötü söz kullanan olursa mesela böyle salak mal geçerli olabilir abi, belki bilmiyorum.
Ee, birbirinize hakaret etmedikçe yani diyelim ki bunu birbirinize yazamazsınız. Yani mal oğlu mal yazamazsınız birbirinize ama ya e, ben malım herhalde ya falan yazabilirsiniz arkadaşlar. Onlarda sıkıntı yok. Ama böyle ağır küfürler, bunları söylemek istemiyorum. Böyle çok ağır küfürler yazmak yasak. Yazanı banderegande. Direkt. Direkt mükemmel bir banım, banımızla uğurluyoruz abi arkadaşları. Öyle bir Discord kuracağım. İşte e, ha bu arada iftar oruç tutanlar bir yorum yazsın ya. E, Ramazan ayındayız abi, oruç tutanlar var mı aranızda? Ben niyetli değilim. Yani sizin kararınız, istiyorsanız yazın abi yorumlara yani. Sordum. Bak şimdi eğer e, videoyu böyle on beş dakikadan uzun çekemeseydim, dakika yedi mesela. Oğlum hadi sekiz dakikamız kaldı en fazla diyecektim. Birbirinizi kırın da maç bitsin demem gerekiyordu. Bu arada adam bize gitti. Yo değilmiş. Adam burada. Çok sinir oldum şu adamı. Bir kere öldürmem lazım. Çok, gerçekten çok sinir oldum. Rekt attı ya bir de bana. Hiç. Adama bir tane bile vuramadan bana rekt attı. O benim çok sinirimi bozdu zaten. Yoksa sıkıntı yok. Yoksa deminki öldürmesi iyiydi, normaldi. Ama rekt atınca ben çok kızıyorum. He, bir makro falan mı yok ha, değil de yani. Rekt attı abi adam, bileğiyle sinir oldum ona. Kardeş tutmaz onlar, tutmaz. Oh! Çok sinir oldum. <laughs> Yanlışlıkla respawn aldım. Kullanalım. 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 Bam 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 bam. Çat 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 çat. Çat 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 tarat tat. Müzik yaptım bakın. Müziği beğenenler çok iyi müzik kulağı var. Beğenmeyenlerin de müzik kulağı vardır da. Bence beğenmişsinizdir. Çat çat çat. Çat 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 çat. Adam Fireball T N T getirmeden bu burası kırılmaz. Ne? Ha? Yünün rengini gördünüz mü?
He, ne oldu ki?
Abi ben sıkılmaya başladım yalnız oyundan ha. Hakikaten sıkıldım. Bu tur bittikten sonra yüksek ihtimal kapatırım. Kısa bir video olabilir yani. Haberiniz olsun.
Ölmüş. Yes, öldürdüm. Öldürdüm. Hop. Tak tak al. Al, kullanırsın belki. Altını da attım. Oyun beni sıktı bu arada. Hakikaten çok fena sıkıldım. Yani normalde ben sololarda abicim neredeyse hiç sıkılmazdım fakat çok sıkıcılar. Bloğum yok. Kaç. Canım yakmış. Abi hakikaten sinir oldum, oyundan çıkacağım, alt F dört yapacağım şimdi ya. Dostlar abi yani e, Zümrüt iki açılana kadar bir takım bile kırılmazsa oyunu kapatıyorum abi. Yani oyun, oyundan çıkıyorum bu turdan. Bir, bak bir takım sadece kırılması kırılırsa Zümrüt ikiye kadar çıkmıyorum oyundan. Ama kırılmazsa abicim Zümrüt ikiye kadar oyundan alt F dört çekeceğim. Oyundan değil de yani şöyle yapacağım. Şuradan hub yaparım ya da vazgeçtim. Hub daha kolay. Bu arada böyle bir sıkıntı oldu. Mouse yok abi. Bakın mouse yok. Nereye geldim ben? Evet arkadaşlar, bir dakika kaldı. Bak, kırmaya, yani ben de kırmaya doğru gidiyorum. Hop, fireball. Bizim Emir şu an oyunda galiba. Bak şimdi. Bak. Bak şimdi. Bak arkadaşlar, yani kırmak için çaba gösteriyorum. Tam base'in Bre. Hüseyin envanterlerini Ender sandığına koyup intihar edecek. Yani ben olsam öyle yapardım. Ama tabi yani I Q'su yoksa. Ama ben kırdım. Benim kırdığım sayılmıyor. <laughs> Hadi bakalım abicim. Zümrüt ikiden sonra ne geliyor? Ya da abicim iki dakika tuttum. iki dakika içinde yeşilli ölmezse kapatıyorum.
iki dakika içinde yeşillenmesi kapatıyorum. Ya da iki dakika içinde bedim kırılırsa kapatıyorum. İkisi de yani. İkili. Combo. Zıplayabilir miyiz? Tabii ki de hayır. Buradan atlayacağız. Tabii niye şansımı denemeyeyim ki, değil mi? Yani dalga geçmeyin abi. Niye şansımızı denemeyelim? Evet arkadaşlar, kaldı bir yirmi beş. bir yirmi beş. Bitiyor yavaş yavaş. bir on üç. Bak bu kill kasmaya çalışan. Bunlar kill kasmak için. Amaçları rank kasmak bunların. Hop, elli sekiz saniyemiz kaldı. Evet arkadaşlar, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on iki buçuk, on bir, on dokuz, sekiz, sekiz buçuk, sekiz yirmi beş, yedi buçuk, yedi yirmi beş, altı, beş. Hadi bak, süre bitiyor. dört, üç, iki, bir, sıfır çık. Ya abicim maç çok uzadı, gerçekten çok uzadı. on dört dakika olmuş, on beş dakika olmuş video. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatayım. Üf, gerçekten çok sıkıldım maçta yani, on beş dakikadır solo oynuyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Ha, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar, bak yani. Facecam açacağım diyorum, kötü bir şey mi? Ya da kendi yine bir skin yaparım. Hadi ben kaçtım. Bay bay.